Faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need.
Evet dostlarım, geldim. Birazcık şunun sesini de kısalım. Ki çok gelmesin arkadan sesi. Şu an ben bir ses kontrol yapayım, hemen geliyorum.
You're a superhero. You're a superhero.
Evet, ses kontrolü yaptım. Böyle iyi olduğunu düşünüyorum şu anda. Tamam, her şey takılı zaten. Sıkıntısız. 8 kişi miyiz abi? Tamam, sıkıntı yok ya zaten. Zamanlar yoktum. 7 kişi. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı ben size çok kısa bir söylemek istiyorum. Bugün ufak bir değişiklik yapacağım. İsimlerinizi chatten alacağım. Şimdi bir dakika, 2 dakika şu ekranı bir alıyorum ben sizden. Çok kısa. Nasıl yapacağımızı anlatacağım size. Çok kısa hemen. Bir işim var. Tamam. Aynen. Tamam, onu açtık. Tamam. Şunu kapatabiliriz. Şu an ne yaptığımı sorgulayan olacaktır. Yayın ayarları yapıyorum Robux'u atabilmem için. Ama bugün sizi çok yormayacağım. Nightbot falan açmayacağım. Direkt isimleri chatten alacağım. Not defterine kaydedeceğim. Sonra da Robux'unuzu atacağım. Bu kadar basit. Bu arada sesim çok gelmiyorsa kusura bakmayın. Yani şarkının sesini biraz kısabilirim eğer istiyorsanız. Chat'i okuyorum bu arada. Yan ekranda chat'i okuyorum, haberiniz olsun. Tamam. OBS burada. Falan falan falan. Tamam. Ayarladım. Bugün oyun oynamayacağım zaten Roblox'ta. Haberiniz olsun. Şöyle ben size ekranı vereyim. Evet. Şu an hazır her şeyim. Şurada chatim de var. Buradaki chatten isimleri de alacağım ve yazacağım şuradaki not defterine. Sonra da Robux'unuzu atacağım. Birazcık daraltalım. Heh. Buraya arkadaşlar <clears throat> yazacağım. O kadar basit. Şu an kaç like ki video? Bir dakika, ben bir like sayısına bakmam lazım. Yan ekrandan bir like sayısına bakayım. Şu an videomuz dur lan, 0 like gözüküyor. Dur bir daha bir gireyim. 14 like, tamam. Arkadaşlar 20 like'da başlayalım. Şu 14 like, 20 like'da başlayacağım.
14 like ve 20 like de başlayacağım. Evet, çok kısa ya. İşiniz çok az zaten. Hadi bir like atın. 20 like'da başlayacağım cidden. Evet arkadaşlar, veriyorum bu arada. Yalan yok. Robux'umuz var. Siz bir like atın. O kadar yeter yani. 18 like olduk. Hadi son 2 like. Son 2 like. Hadi yaparsınız. Evet, 20 like olduk, tamam. Siz like atmaya devam edin. Açıklama kısmındaki şartları yapın bu arada. Onları yapmazsanız zaten Robux'unuzu. Yan ekranda şöyle, tamam. Evet. Bir yandan chatte okuyorum, tamam. Evet. Arkadaşlar, nokta attığımdan itibaren, yani ünlem attığımdan itibaren isimlerinizi almaya başlayacağım. 1 2 3, tamam. İsimlerinizi almaya başlıyorum. İsminizi almaya başlıyorum. Spam atın. Yani spam atın. Kazanan bir daha kazanabiliyor. Spam atın arkadaşlar. Hızlı geçiyorum bu arada. Yani hızlı gidiyor. Yusuf Bey'i alalım. Spam atın arkadaşlar. Kazanmak isteyen spam atsın. Onu almıştık, bir dakika. Şu alacağım. Kazan bir daha kazanabiliyor. İsimlerinizi alacağım. Sonra Robux'unuzu atacağım gözünüzün önünde. Tamam. Arkadaşlar bakın, burada ismi olan bir daha ismini spam atmasın. Bakın burada ismi olanlar. Bir daha spam atmayın şu anlık. Eğer atarsanız ismini silerim. Bak burada iki tane isim olursa ismini silerim. Şunu alayım. Niye buraya girdik? Tamam. Burada ismi olanlar bir daha isim atmasın. Şunu alalım. Alparslan'ı. Başka var mı? Almadım. Yazmış. Tamam. Onu aldım. Burada ismi olan spam atmasın. Abi bunları hep aldım ben.
<coughs> Burada <coughs> konuşamıyorum. Burada ismi olmayan spam atmasın ya. İsmi olan spam atmasın. Ben nasıl konuşuyorum ya? Tamam, kopyaladım. Seni de aldım. İsmi olanlar DRNZR, Siyah Sudenaz YT, Amone 1133, Yusuf Bey 1565, Banner User 35, Siyah S, Gisnan Gorgan YT 123, Alparslan Petsim X, Oykuasa 12, Red DXV, Deniz Çembert, Toprak Manavgat. Bu kadar şu anlık. Haberiniz olsun. Alınanlar isim atmasın bir daha. Tamam. İlk çekiş çekiyorum. Hep aynı isimler geliyor. Hepsini şimdi teker teker atalım. Bakalım kimler şartları yapmış, kimler yapmamış. Bir dakika, en sondan başlayalım biz. Şöyle yapalım. Evet, açıklama kısmındaki şartları yapmamış. Git şartları yap önce. Sen de açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Şartları yap. Sen de açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Bakın arkadaşlar, açıklama kısmında şartlar var. Onları yerine getirin. Sen de açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Arkadaşlar şartların hepsini yapmak zorunlu. Evet, sen de yapmamışsın açıklama kısmındaki şartları. Bakın yapmayan kazanamaz. Sen yapmışsın. Sana Robux'unu atalım. Kaç atalım? Sen ilk kişi olduğun için sana bir 15 göndereceğim. Son bakalım. Şu Robux'u bitirelim. Sen de yapmamışsın kardeşim. Şu Robux hiçbir işime yaramıyor. Bitirmek istiyorum ama çünkü bir sürü daha Robux var bekleyen. Kanka sen yapmışsın ama grupta çok yeni olduğun için atamıyorum Robux'unu. Kusura bakma. Böyle bir isim yok. Hı, şu galiba. Sen de yapmamışsın açıklama kısmındaki şartları.
Sen de yapmışsın açıklama kısmındaki şartları. Arkadaşlar şartları yapmanız şart. Yapmazsanız kazanamazsınız. Yapan kazanıyor. Sen de yapmamışsın. Sen de yapmamışsın. Tamam. Açıklama kısmındaki şartları yapan kazanır arkadaşlar. İsimleri almaya tekrardan başlayacağım. Bana bir mesaj geliyor telefona. Arkadaşlar tekrardan başlayacağım isimleri almaya. Ünlemi attığım gibi isimleri spamlamaya başlayabilirsiniz. 1 2 3. Arkadaşlar yapıştıralım isimleri. Roblox isimlerinizi yapıştırın. Direkt. Herkes yazsın Roblox isimlerini. Roblox isimleri yazanları alacağım çekiliş. Başka var mı? Hadi arkadaşlar biraz spam atın lütfen. Cidden. Biraz spam lazım. Aldım. Evet dostlar. Kanka girmezsen alamazsın. Kanka ben anlamadım. Ha, şu an 400 Robux istiyorsun galiba, yani öyle anladım. Yanlış anlamadıysam şöyle aldım ismini. Kanka çok spam atıyorsun. Bak YouTube seni uyarabilir, haberin olsun. Reis kopya aldım. Evet, seni görmedim. Aldım. Tamam. Şu an başka isim yok mu? Başka isim yoksa çekişte kalan yapıyorum. Tamam yok. O zaman dağıtalım. Şuradan başlayacağım. Neden buradan başlıyorsun diyenler için buradan silmek daha kolay. Diğer türlü daha zor. Kanka açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Seni bir silelim. Bakalım sen yapmışsın, yapmamıştın bir öncekinde.
Kanka yapmışsın ama diyor ki bak kullanıcı grup değerini ve Robux'unu atamam diyor. Bak göstereyim. Kullanıcı grup değerini ödeme almaya uygun değil. Lütfen daha sonra tekrar bir de Roblox'tan atıyorum. Ya ben yapmıyorum ya. Bu şart benim değil. Bunu Roblox söylüyor bana. Cidden kusura bakma yani. Elimden gelse herkese Robux atmak isterim cidden. Sen de kanka grup değilsin. Aynı şey zaten. Aynı yazı görüyorsunuz. Kusura bakmayın cidden. Sen açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Arkadaşlar bakın açıklama kısmında şartlar var. Onları yapın lütfen. Sen yapmışsın ama sen de grupta yeni olduğun için atamıyorum Robux'unu. Sen de grupta yeni olduğun için Robux'unu atamıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi girin gruba. Bak sen de açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Şimdi girin gruba. 15 gün sonra gelirsiniz. Robux istersiniz arkadaşlar ama şimdi girmezseniz bir daha Robux ihtiyacınız olur. Yine düşer yolunuz. Sen açıklama kısmındaki şartları yapmamışsın. Yani arkadaşlar yine yolunuz düşer ve yine Robux istersiniz ama bu sefer de tekrardan gruba girmek zorunda kalırsınız. Yani anlatabildim mi? Şimdi girin gruba. Zaten 15 gün yani 2 hafta sürecek bir şey zaten yani. Haberiniz olsun. Şimdi birazcık like istiyorum yayına. Az biraz like gelsin, tekrardan yaparız. Biraz like istiyorum. Cidden like lazım. 33 like'dayız. Şöyle bir 40 like yapalım yayına. Sonra devam edeceğim dağıtmaya. O sırada da biraz oyun girelim. Şu sesi kapatayım ben. Sağır olduk yani. Tekrar dağıtmaya başlayınca açarız. Kapalı kalsın. Evet, 40 like olunca tekrardan dağıtmaya başlayacağım. O yüzden like atmayı unutmayın. Şu an 34 like'deyiz. Son 6 like. Kendimde de 142 Robux var. Yani grupta biterse kendimden atarım. Sıkıntı değil. Haberiniz olsun. Ya sıkıntı etmeyin. Gruptaki Robux az zaten. Ya grupta da var yine bayağı da. 121 var. Bakın arkadaşlar grubun pendingini göstereyim. Daha 37 Robux pending de var. Yani cidden Robux'un benim için hiçbir önemi yok. Alın siz kafanıza göre kullanın. Benim için hiçbir önemi yok. Birazcık like istiyorum cidden.
Bakalım. Hala 34 like'dayız. Hadi 40 like yapalım. Dağıtmaya tekrardan başlayacağım. Bir de 9260 olsak çok güzel olurdu ama bizim hedefimiz şu an sadece like. Like atınca çünkü yayın ön plana çıkıyor ve daha rahat oluyor yani cidden. Birazcık like istiyorum sizden. 40 like olana kadar ben de bir yandan chat'i okuyayım. Arkadaşlar atacağım. Ama 40 like olmadan atamam. Nasıl 40 like oluruz biliyor musunuz? Yayına girin. Bakın girdiniz ya. Şuradan yukarıdan URL'yi kopyalayın. CTRL C. Veya sağ klik kopyala, işte aynı şey.
Bunu atamam. Nasıl 40
Bunu kopyalayın. Daha sonra Discord'da veya başka bir yerde gelin.
Geldiniz
Mesela bu sunucu, mesela benim sunucum.
burayı
Gidin bu sunucuya, mesela sadece benim sunucuma değil yani. Başka arkadaşlarınızın sunucusu olur mesela.
Discord'da veya başka bir
Atıyorum okul arkadaşlarınızla bir grubumuz var. Buraya arkadaşlar bu yayını linkini atın, et yazın.
mesela benim sunucuya sadece değil yani.
Mesela ever atın.
Başka
Mesela ever değil de mesela arkadaşınıza etiket. Mesela Fıstık Bey, mesela Kuzey yani.
var.
Mesela arkadaşlar bu şekil yani.
Bu
Bu şekilde arkadaşlar burayı spamlayın. Bu kadar yani yapmanız gereken bu.
olur.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşınız katılıp like atacaktır.
Mesela arkadaşınıza mesela Kuzey.
Ve bunu yaptıktan sonra da Robux atmaya devam edeceğiz demektir.
Mesela bu şekil yani. Arkadaşlar bu spamlayın. Bu kadar yani yapmanız gereken bu.
Umarım anlatabilmişimdir.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşınız katılıp like ve bunu yaptıktan sonra da
Şuradan sesim geliyor bu arada. Şimdi sesini açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Hadi bakalım. O yüzden ve like'lara abone olun lütfen. Bu kadar basit. Arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da katılsın. Like sayısı daha da artsın. Bu kadar. Şimdi tekrardan bir gireyim. Tamam. Evet, 35 like'deyiz. Tekrardan 36 like olduk. Şimdi durduracağım. Diğer ekranda zaten akıcı bir görüntü var. 37 like'dayız. Yani arkadaşlar Robux'un benim için hiçbir önemi yok. Yani artık Robux zaten YouTuber'lar da azaldı zaten. Ekonomiye bakacak olursak çok doğal. Bakın ben size hala dağıtıyorum yani. Benim için Robux'un hiçbir önemi yok. Zaten dersler var yani Robux'u ne yapacağım? Son 2 like. Son 3 like. <laughs> Bir like'tan çıktı. Like atın, devam edelim. Şarkıyı da açayım ben. Like atın, devam edelim.
Kanka sen gruba yeni girdiğin için sana atamadım. Yani cidden kusura bakma. Elimden gelse herkesi şimdi yollamak istiyorum. Ama gruba yeni katanlara yollayamıyorum nedense yani. Roblox böyle bir şey koymuş. Nedense yollayamıyorum. Cidden çok saçma yani. Bana göre de cidden saçma. Evet. Son 3 like'ı bekliyorum. Şu 40 olsun. Yine bir sayfayı yenileyim.
Don't let me sleep, never say sorry.
Evet, 36'ya düştü. Sıkıntı yok gençler, ben beklerim yani. 37 oldu. Bakın şu açıklama kısmındaki şartları yapacaksınız. 40 olunca devam edeceğim. Şu şartlar, bakın şartlar bu kadara kadar. Bak şu linke tıkla kanalıma abone ol. Şu linke tıkla Fıstık Bey kanalıma abone ol. Şu linke tıkla Hız TV kanalına abone ol. Yeni arkadaşınıza paylaşmak. Ne yapacaksınız? Paylaş butonuna bas. Bunu kopyala. Discord'a gel. Arkadaşına bunu böyle at. Bu kadar basit. Bu abi ya cidden. Ya bunu yapamayan da. Onun dışı yayına like atmak. Gel buradan like at. Zaten çok güzel renkli yanıyor böyle. Ondan sonra beyaz oluyor. Discord sunucuma katılmak. Bir kere buna bas. Şuradaki Discord'a katıl. Eğlenceli bir ortam yani. Ne oluyor ya? Niye kapayım Kuzey? Hadi ciddi misin? Anladım. Anladım tamam. Anladım. Arkadaşlar bir sıkıntı olmuş, şöyle diyeyim. İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde bir patlama oldu. Biliyorsunuz zaten MyNet'te vesaire paylaşıldı.
Arkadaşlar bu nedenle de sosyal medya akışını kesmişler. Şu anda arkadaşlar sosyal medya akışı olmadığı için YouTube'da da izleyici sayımız 9 zaten. Yani bayağı az. Şu an kesilmeyen yerlerde sadece <laughs> devam ediyor. Ve bizim burada kesilmemiş zaten. Ama kesilen yerler var yani çoğu yani izleyici İstanbul'dandır diye düşünüyorum. Ki İstanbul'da da kesin ve net olarak kesilmiştir. Ben yayını kapatayım. Herkese buradan geçmiş olsun diyorum. 58 yaralı 6 can kaybı var diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Tamam kanka, çok teşekkür ederim üyeliklerin için. Arkadaşlar bu akıştan dolayı benim de yayını kapatmam lazım. Çünkü bir izlenme olmayacak yani sonuçta. İzlenme düşük olacağı için de benim de yayın yapmamın bir anlamı yok. Kendinize iyi bakın.